Yepyeni bir Antiroyal videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Daha önceden videosunu yaptığımız Silahşör Kargaşası modunun gitmesine bir gün bile kalmamış. O yüzden son bir video daha yapmak istedim. Sonsuz iksir savaşları için destemiz hazır. Eğer siz de hazırsanız ilk maçımıza geçelim. Tamamdır, ilk elemanı bulduk. Homero geldi karşımıza. Elemana bol şans diyelim. Hemen kart atmaya başlayalım arkadan. Ne kadar kart varsa basacağım. Adam bu arada bize göre daha yavaş farkındaysanız. Bu çok iyi bir şey. Bunu yenebiliriz. Dev iskeletle köprüde keselim adamın atacağı kartları. Şöyle bir roket atalım. Hem kuleyle hem cadıyla birlikte olsun. Ondan sonra bir 3 silahşör bırakacağım yetiştiği gibi. Bu arada roketi çok güzel kullandık. Mega Şövalye de geldi. Sağ taraftan bir havai fişekçi. Roket elinden çıktı. Evrimli elektro ejderhanın tam zamanı. İzleyin şimdi abi. Belki de sağ tarafı burada bitirebilirim işini. Devam. Yalnız 3 silahşörler bir tık geç ölüyor sanki. Şöyle bir roket atalım. Tamam. Kasırgayı atalım. Biraz arkaya gelsinler hem. Ondan sonra tekrar bir dev iskelet. Bir havai fişekçi. Solu siktir et. Sağdan devam. Abi biz iksir golemini falan kitlemeye çalışıyoruz da nedense olmuyor ya. Dur bakayım, şöyle bir havai fişekçi. Kasırgayla çekelim. Sonra bir evrimli elektro ejder. Roket atabilir diye daha fazla kart atmayayım. Bir de soldan gidelim o zaman. Tamam, tekrar bir iksir golemi. Varamıyoruz ki adamın kulesine, baksanıza. Büyücüyü daha rahat keselim. Orada sıkıntı çıkartmasın. Tamam. Bu arada sol tarafı neredeyse aldık. İyi ki köprüden basmışız 3 silahşörü. Adam güzel kullandı. Bravo diyelim. Sonrasında buradan devam. Şöyle köprüden bir roket. Sonra havai fişekçi. Şimdi sol tarafı savunduk. Sağ tarafı aldık. Her şey çok güzel bizim adımıza. Bir 3 silahşör bırakalım. Roketi çevirmek lazım yalnız da. Yok ya, roketi çevireceğimize dev iskelet atabiliriz. Sonra bir şifacı bıraksak şöyle. Tekrar bir havai fişekçi. Köprüden devam edelim. Onun roketini hiç siklemeyelim. Sol taraftan devam. İkinci tacı da neredeyse aldık. Abi şöyle bir roket. Tamam. Devam. Kasırga atmaya sanki gerek yok. Onun yerine ortadan girelim. Şimdi büyük silahşör. Sağ tarafın zaten canı henüz yeni gitmeye başladı. Şunları çekelim enayilere. Ondan sonra bir evrimli elektro ejder. 3 taş emojimizi atalım çünkü geliyorum. İlk iksir golemini kuleye kilitledik. Oo, dev iskeleti de kilitledik. İyi oyundu hocam. Bitti buradan maç. Şu an hiç kart atmasam bile zaten çok rahat 3 taşı çektim. Adam hala kasırgayla kulenin yanına bizim kartları falan çekiyor. Çok garip. Tamamdır. İkinci rakibi de bulduk. Mayse geldi karşımıza. Elemana bol şans diyelim. Hemen havai fişekçi artı dev iskeletle başlayalım. Ne kadar erken kart spamlamaya başlarsak o kadar iyi. Bu bize 3 taş çekmeyi deneyecek pezevenk. Gerçi ana kuleyi keşke açtırsaydık oğlum. Arkadaşlar gerçekten 3 taç çekmeyi deniyor lan. Ve böyle bir ihtimal var ha. Sonsuz iksir olduğu için baksana. Eyvah. Lan öldürün şunları. Biz 3 taç almamız lazım. Durun. Şöyle bir evrimli elektro ejder bir tık sağla attım. Havai fişekçi. Lan dur piç dur. 3000 can kaldı. 3 silahşörü köprüden basalım. Lan bu şekilde yenilirsem videoda rezillik olur. Şöyle bir iksir golemi. Tamam. Devam. Şöyle bir kasırga. Bizim kartlar da gitsin artık. 3 silahşörü buraya atalım da roketi en azından savunmada kullanmak zorunda kalırsa bir şansımız olur. Devam. Şöyle bir evrimli elektro ejder. Sağ tarafı neredeyse aldık. Bitir artık şu işi.
İki defa rokete dönse bitiyor bu iş. Arkadaşlar şifacı. Hadi artık, hadi artık biz 3 taç çekmemiz lazım. Lan yetiş be adam. Tu Allah belanı versin. Şöyle bir dev iskelet. Hadi 3 taç. Ay. Ananı avradını yetişmeyecek. Hadi lan bela. Oy! Efsane bir maçtı be. Ulan gerçekten bu şekilde kaybedeceğim videoda zannettim. Bir taç bile vermem ben böyle şerefsiz arkadaşlar. O kadar da kolay geçti maç yani. Siz benim son söylediklerime bakmayın. Adam o kadar güzel oynadı ki adamın köstebeği ayrı bela, fıçısı ayrı bela, roketi özellikle ayrı bela. Şuraya bir kart daha bence gelecek. Ben bir tık öne atayım roketi. Lan atsana kart köpek, neyi bekliyorsun? Ben öne kart gelir diye attım. Şimdi atıyor şifacıyı. Görüyorsunuz değil mi? Bir şifacı. Adam şifacıyı çok hızlı çevirmesi gerektiğinin farkında. Biz de farkında olalım. İksir golemi atmaktansa dev iskeleti tercih ederim. Güzel bir roket attı ama dev iskeletlerin canı bayağı var. Şunların üçünü de çekelim. Orada dev iskeletlerin bombasından etkilensinler. Tekrar bir dev iskelet. Adam dev iskelet tutmakta çok zorlanıyor. Onu fark ettim. Devam, devam, devam. Şöyle tekrar bir kasırga. Havai fişekçiyi bir tık kitlersem bu iş biter gibi. Soldan dev iskeletle devam edelim. Sağ tarafı neredeyse aldık. Daha fazla zorlamayalım. Zaten fişekçim orada biraz daha iş yapacak. Gayet iyi. Şöyle bir roket. Dev iskelet neredeyse kulede, bir şifacı atalım. Tamam. Abi iksir golemiyle savunma yapıyor pezevenk ve işe yarıyor. Roket atacak. Sağ taraftan oynamak lazım artık. Şöyle bir 3 silahşör. Tamam, roketi bir tık öne attı sanki. Şöyle bir iksir golemi. Adamın roketlerini takip etmekte de bir tık zorlanıyorum bu arada. Şöyle bir roket. Siz gelin abi şuraya. Siz çok bekliyorsunuz orada da geberteceğim ben sizi. Gayet iyi. 3 taca geliyorum artık. Haber verilmedi deme hocam. Yazık sana valla. Gerçi ikimiz de şerefsiz desteler oynuyoruz ama ben senden daha iyi oynuyorum demek ki şerefsiz desteler. Gerçi bu benim için kötü bir laf lan. Şöyle bir roket bırakalım. Devam. Bir havai fişekçi. Sonra bir dev iskelet. O 3 tacı ne yapacağım edeceğim vereceğim. 1,5 dakika daha dayanmam mümkün değil derken adam 3 saniye daha dayanamadı zaten. Orada adam gibi oynuyorum mesela. İksir golemi atıyorum, roket atıyorum, bir şeyler yapıyorum. İkimiz de şerefsiz destek kullanıyoruz. Hani senin benden aşağı kalır bir yanın yok. Adam ona rağmen bana öyle toksik toksik hareketler yapıyor. Şöyle 3 silahşör atalım. Bu arada hemen bir havai fişekçi iskelet ordusunu bu evrimli kullanıyor ha bu lavuk. Şöyle bir roket. Tamam. Kasırgayla bir tık çekelim. Roket güzel otursun. Oy çok tatlı. Abi roket bu destenin olmazsa olmazı ya. Şöyle bir havai fişekçi. Tekrar ben bir roket atacağım. Kasırga yetişsin. Çok güzel yetişti. Rahat olun. Şimdi sağdan bir şifacı. Fişekçim yaşamaya devam ediyor. Zehri adam akıllı atmamış. Şu iskelet ordusu çok mu güçlü acaba? Öyle mi? Bilmiyorum da. Devam devam devam. Şöyle bir evrimli elektro ejderha. Güzel. Bizim iki tane ejderimiz var. Şifacı basalım öyleyse. Sonra bir dev iskelet. Abi şu zehri basma artık ya. Şu zehri bırak adam. Kasırgayı şu an atmak istemedim. Şimdi bir kasırga. Çok güzel. 3 silah şöyle bir tık sağdan zehirin dışına gelecek şekilde. İksir golemi. İskelet ordusunun kralı ölmek üzere. Ölsene o Tamam. Şifacı. Yo yo, buradan artık seni Muhammed Light gelse bu oyunda kurtaramaz oğlum. Bitti işin. Buradan sadece kart basmam köprüden yeterli. Sen niye basıyorsun lan piç? Hadi biz bir basıyorsak bir bildiğimiz var. Sen niye basıyorsun ki? Şöyle bir iksir golemi. Hadi savun bakalım, nasıl savunacaksın? Lan orada en az 10 tane ejder var ha. Bir tane daha şifacı atayım. Yok, onlar seni kurtarmaz. Şöyle bir roket. Bir kasırga, bir iksir golemi daha. Tekrar bir elektro ejder. Elektro ejder çok hoş duruyor bu arada. 10-15 tane birleşince. Evet, iyi oyundu diyelim. Gayet güzel centilmence bir maç sonu. Yalnız az önceki adam bayağı sövmüştür. Evveliyatımıza kadar küfretti diye düşünüyorum. Tekrardan bir bol şans. Zaten maç başı bol şansı bilerek diyorum arkadaşlar. Daha az küfür yemek için. Oğlum siz çok geç oynuyorsunuz. 10 kat iksirde neyi bekler lan bir insan böyle? Mesela bekliyor bekliyor, ben 4. 5. kartı atıyorum. Adam daha yeni mega şövalye atıyor. Böyle cahilliğe gerek yok. Adam gibi oynayın şu an. Devam, tekrar bir dev iskelet. Bak şifacı biriktirmenin önemini az önce anlamışsınızdır zaten. Kartlarımız ölümsüz oluyor. Bir elektro ejder bırakalım. Fişekçiyi çekeceğim buraya. Mega şövalye seni kurtarmaz be gülüm. Bu arada mega şövalye kullanmayın, hiç gerek yok. O da çok sinir bozucu ipne bir kart. Sağdaki megayı çekelim. Elektro ejderle sağı rahat keselim. Vay, köprü savaşını kazanırsam bu iş biter. At. Devam devam devam. Siktir et. Daha fazlasına gerek yok. Güzel bir roket. Tamam. Hiç kasırgaya bile gerek yok. İki kıvılcımı da vurdum çünkü orada. Sağdan bir dev iskelet. İkinci tarafa da oynasak olabilir. Devam. Şöyle bir kasırga. Bir havai fişekçi. Çok dikkat etmeye çalışıyorum da abi. Bir dev iskelet. Muhafızlar da bayağı iyi savunmada iş yapıyor. Baksanıza şöyle bir roket. Mega kurtarmaz. Mega kurtarmaz. Şifacıyı tam zamanda bastım. Elektro ejderlerden bir tanesi bile yaşasa evrimli olan çok işime gelir bu. Sağ tarafı neredeyse aldık. Elektro ejder bayağı oradan darlıyor adamı. Tekrar bir şifacı. Şöyle bir evrimli elektro ejder. Şunu çekelim abi. Çek çek. Sağdan dev iskelet artı havai fişekçi. İki tarafı da aldık. İyi oyundu. Bence şerefinde sal buradan. Yapabilecek bir şey yok. Gerçi bu adama saygı duydum. En azından şey oynamıyor lan. Bak, İksir golemi oynamıyor arkadaşlar. Neler gördük az önce. Gördünüz ya eşleşmeleri. İksir golemi roket oynayanlar bile vardı yani. Şöyle bir evrimli elektro ejder. Şunları çekelim, hepsi gebersin. Artık savunamazsın daha fazla hocam. Bitti buradan be. Vallahi pezevenk savundu da ha. Şöyle bir şifacı bırakalım. Rokete dönsem de bu iş bitecek zaten. Bir dakika var. Artık dediğim gibi savunmasının bir önemi yok. İyi oyundu. Daha fazla bir şey atmayacağız zaten. Ağzıma iyi verdin diyor. Hayır, bıkmıyor orospu çocuğu. Ben hala atıyorum. Ben çıkmayacağım ha. Ben emoji atayım. Bu ne kadar kudurmuşsun lan. Hayır, kupa kaybetmiyorsun, bir şey kaybetmiyorsun. İkimiz de ipne desteler oynuyorduk. Neyi bu kadar hani abartıyor ki acaba? Bir 3-5 dakika buradayız herhalde. Dur bakalım. Emoji sınırına ulaşıldı diyecek herhalde en son. Çıktı galiba. Yok, çıkmamış orospu çocuğu hala burada.
Ulan adam kaç dakika emoji attı. Vallahi bıktım be. Bol şans diyelim. Arkadan bir iksir golem artı elektro ejder. Fişekçiyi falan da atalım. Roketi erken mi diye düşündüm de yok ya. Şu üçünü öldürelim. Zaten ikinci roketi çeviririz. Oklar attığı için ooo. Bir de şifacı atalım. Biraz daha canları da olsun diyecektim. Biraz geç kaldık öyleyse. Soldan bir iksir golemi. Bilerek soldan böyle bir kart bırakıyorum ki hani hiç beklenmedik olsun diye ama adam bekliyormuş. Bak 3 silahşör attı oraya. Güzel, cellatı da aldık. Sağ tarafı bence alabiliriz. Oo, golem geldi. Golem gelmeseydi alırdık. Şöyle bir roket bırakalım. Bir tık öne. Bunlar zaten gebermek üzeredir. Roketi ikinciye çeviririz gerekirse, bir önemi yok. Çok tatlı bir roket. Yalnız hemen roket çevirmek lazım arkadaşlar. Dur dur. Şöyle atalım. Sonra bir roket. Cellat sen çok arkadasın. Gel bakayım oğlum. Çok güzel yedirdim. Şöyle bir dev iskelet. Sol taraftan oynayalım biraz. Fişekçiye kafayı taktı, öldürmeye çalışıyor özellikle. Şöyle bir roket atalım. Sağ taraftan şifacıyla destekleyelim. Şifacı çok önemli. Bir 3 silahşör bırakalım. Dev iskelet orada 2 tane var değil mi? Tamam, çok iyi. Sağ tarafı tutamaz artık. Sağdan oynayalım. Bilerek onu sordum. Şöyle bir şifacı bırakalım. Roketi sola atmak lazım. Tamam, şöyle bir roket. Hemen kasırgada yetişsin, cellatı gebertelim. Çok iyi bir dev iskelet. Yalnız roketi hiç kaçırmıyor ama. Böyle mi profesyonel bir roket kullanırsın yani? Allah herkese böyle roket kullanmayı nasip etsin arkadaşlar. Oo, bravo diyelim. Çok iyi bir zehir. Adam heyecan yapmaya başladı. Herhalde onu domaltacağımı anlamış olsa gerek. Devam edelim. Şimdi cellatı kendimize hızlı çekmemiz lazım. Şöyle kuleyle birlikte 3 silahşörün 2 tanesini gebertelim. Sağdan bir 3 silahşör hiç beklenmedik. Oy, zaten ikinci tacı da aldık. 3 taş geldi hocam. Ya bu arada kaç maç attık lan biz? Herhalde 6. maçımız falan, 31 can kaldı, alamıyoruz. Niye böyle? Roket atmaya bile gerek kalmayacak ama tekrardan adama iyi oyundu diyelim. Gayet güzel bir maçtı. Tamamdır, artık son rakibi de bulduk. Bay Born geldi karşımıza. Elemana bol şans deyip arkadan elektro ejder. Sonra bir iksir golemi. İksir maliyeti düşük olan kartları yine de hızlı atsak daha çabuk dönüyormuş gibi deste. Farkındasınız değil mi? Şöyle bir roket bırakalım. Onu çekmeye gerek yok. Sağdan bir dev iskelet. Oo, evrimli şey geldi bile. Cadı döndü bile. Dikkat et. Şöyle bir havai fişekçi. Çek şu salakları kendine. Hem fişekçi vuracak kasırga sayesinde hem evrimli elektro ejder. Ama sağ tarafa da dikkat etmek bir yerde önemli. Şöyle bir havai fişekçi. Soldan çok güzel bastırmadık mı? Devam. Yalnız savunma yapacağını hala saldırıyor pezevenk. Abi güvendiği bir şey var. Herhalde iyi oynayacak bak bu. Tekrar havai fişekçi. Artı şifacı. Şifacıyı olabildiğince atıyorum. Hemen bir kasırga. İskeletleri de çıktığı gibi öldüreceğiz cadıdan. Cadı öl artık. Oğlum ölümsüz cadı böyle bir pozisyonda bile şansını zorluyor lan ölmemek için. Bir havai fişekçi. Bir şifacı. Zehir seni kurtarmayacak be hocam. Müthiş oynadık gene. Gene müthiş oynadık. Şimdi bir 3 silahşör bırakalım. Bitti bitti. Bitti. Sal bence. Kimse de salmıyor kendi isteğiyle burada, farkında mısınız? Adamlar son ana kadar bak hala muhafız falan atıyor. Bir beklentisi var yani. Evet arkadaşlar, destemiz buydu. Maçlarımız böyleydi. Bu arada mod kalkıyor ama arkadaşlarınızla vs atarken 7 kat iksir mücadelesinde vs atabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. İsterseniz bu desteği kopyalayabilirsiniz. Ama size bu desteği nereden bulduğunuzu sorarlarsa sakın benim ismimi vermeyin. Onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.